Merhabalar, ben Cem Kaya. Bu videoda İngilizce'de daha doğal ve akıcı konuşmanızı sağlayacak bazı önemli ifadeleri ve kalıpları öğreneceğiz. Bu videonun açıklamalar kısmında bu videoda geçen konuyla alakalı bir test linki bırakıyorum. Eğer bu videoda gördüklerinizi tekrar etmek istiyorsanız videodan sonra linke tıklayıp karşınıza çıkan testi yapabilirsiniz. Bu seriyi yararlı buluyorsanız ve devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Hazırsanız başlıyoruz.
Good morning, David.
Good morning, Maria. How are you?
I'm good, thank you. How about you?
I'm fine, thanks. What do you usually do in the morning?
I wake up at 7 o'clock, eat breakfast, and then go to work. What about you?
I wake up at 6:30, go for a run, and then have breakfast. What do you do after work?
After work, I like to read books or watch TV. Do you have any hobbies?
Yes, I like playing the guitar and cooking. What about you?
I enjoy painting and hiking on weekends.
That sounds fun. Maybe we can go hiking together sometime.
I'd love that. Well, I need to go to work now. Have a great day, David.
You too, Maria. See you later.
Gelin sizinle beraber bu konuşmayı ayrıntılı bir şekilde inceleyelim.
Good morning, David.
Good morning, Maria. How are you?
Good morning, günaydın. How are you? Nasılsın demek. Dikkat edin, how are you demiyor konuşmacı. How are you diyor. Sanki bir kelimeymiş gibi. Buna İngilizce'de connected speech diyoruz. Yani bağlantılı konuşma. İleriki seviyelerde konuşulanları anlamamızı biraz zorlaştıracak bir konu, bir özellik. Ancak İngilizce ile ne kadar çok haşır neşir olursanız bu bağlantılı konuşma o kadar az problem olacaktır sizin için. Bunun farklı farklı örnekleri var.
I'm good, thank you. How about you?
I'm fine, thanks. What do you usually do in the morning?
How about you? Senden ne haber? What do you usually do in the morning? Genelde sabahları ne yapıyorsun? Genelde sabahları ne yaparsın? Burada tabii usually kelimesi bir zaman zarfı, genelde demek ve simple present tense ile yani geniş zamanla çok sık kullanılan bir zaman zarfı. Burada what do you usually do diyor, yani sen ne yaparsın? Başkası hakkında konuşacaksak what does she usually do? What do they usually do şeklinde cümleler kurabilirsiniz.
I wake up at 7 o'clock, eat breakfast, and then go to work. What about you?
I wake up at 6:30, go for a run, and then have breakfast. What do you do after work?
Wake up, uyanmak, eat breakfast, kahvaltı yapmak, go to work, işe gitmek, go for a run, koşmak, koşu yapmak, have breakfast, kahvaltı yapmak. Burada eat breakfast da diyebilirsiniz, have breakfast da diyebilirsiniz. Bu gibi kalıplar, bu gibi collocation'lar, yani bir arada kullanılan kelimeler genelde günlük aktivitelerden bahsederken çok sıklıkla kullanılıyor İngilizce'de. What do you do after work? İşten sonra ne yaparsın? Tabi burada yine konuşmacı günlük aktiviteleri soruyor.
After work, I like to read books or watch TV. Do you have any hobbies?
Yes, I like playing the guitar and cooking. What about you?
I like to read books. Kitap okumayı severim. Do you have any hobbies? Hobilerin var mı? I like playing the guitar. Burada I like playing the guitar dedi konuşmacı. Like fiil artı ing'li yapı. Verb ing diyoruz ya. Like doing something. Bu bir şey yapmaktan hoşlanmak demek. I like drinking coffee in the morning. Sabahları kahve içmeyi severim. Burada I like to read books ile I like reading books arasında öyle çok aman aman bir fark yok. Aklınızda bulunsun. Yani günlük İngilizce'de pek bir fark oluşturmuyor bu iki yapı. Dikkat edin, enstrümanlardan bahsederken the article'ını kullanıyoruz. The guitar, the piano, the flute.
I enjoy painting and hiking on weekends.
That sounds fun. Maybe we can go hiking together sometime.
Enjoy doing something, like doing something gibi yine bir şeyi yapmaktan hoşlanmak demek. On weekends, hafta sonunda. Genel olarak hafta sonlarında neler yaparsın, hafta sonunda neler yaparsın? On weekends diyoruz. In weekends değil, at weekends değil, on weekends. That sounds fun. Kulağa eğlenceli geliyor. Mesela bir şey duydunuz ve aa evet eğlenceli gibi duruyor demek istiyorsunuz. That sounds fun diyebilirsiniz. Maybe we can go hiking together sometime. Belki bir ara beraber doğa yürüyüşüne gidebiliriz. Hiking, doğa yürüyüşü yapmak veya dağı tırmanmak değil de dağda yürüyüş yapmak mesela.
I'd love that. Well, I need to go to work now. Have a great day, David.
You too, Maria. See you later.
I'd love that. I would love that'in kısaltması çok isterim demek. Size bir teklif yapıldı ve çok isterim ya evet güzel teklif demek istiyorsunuz. I'd love that. Mesela biri size kahve içme teklifi ediyor. Would you like to have coffee? I'd love that diyebilirsiniz. Çok isterim. I need to go to work now. Şimdi işe gitmem gerekiyor diyor. Tabii konuşmayı sonlandırmak istiyor. I need to do this. Şunu yapmam gerekiyor. I need to go home. I need to go to bed. Mesela uyumam gerekiyor diyeceksiniz. Have a great day. See you later. İyi günler. Sonra görüşürüz. Gelin şimdi bu konuşmayı bir kez daha dinleyelim ve anlama seviyemiz ne ölçüde artmış beraber görelim.
Good morning, David.
Good morning, Maria. How are you?
I'm good, thank you. How about you?
I'm fine, thanks. What do you usually do in the morning?
I wake up at 7 o'clock, eat breakfast, and then go to work. What about you?
I wake up at 6:30, go for a run, and then have breakfast. What do you do after work?
After work, I like to read books or watch TV. Do you have any hobbies?
Yes, I like playing the guitar and cooking. What about you?
I enjoy painting and hiking on weekends.
That sounds fun. Maybe we can go hiking together sometime.
I'd love that. Well, I need to go to work now. Have a great day, David.
You too, Maria. See you later.
Bu videoyu yararlı bulduysanız ve bu gibi videoların devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.